Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını dizisinin oyuncusu İfakat'tan muhteşem bir set paylaşımı geldi. Sevilen oyuncumuzun bugünkü set e, başlangıcından muhteşem bir kamera arkası görüntüsü geldi. Bugün sete devam eden oyunculardan gelen yeni paylaşımları sizlere iletmeye devam edeceğim. Eğer bu tarz paylaşımların devamı gelsin istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizler için yepyeni videolar getirmeye devam edeceğim. Şimdi ise sizleri videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Hoşçakalın, iyi seyirler.